Hepimizin aklından en az bir kere geçmiştir, değil mi? Yurt dışında okumak. O büyük parlak hayal. Peki size desem ki bu devasa hayal aslında çoğumuz için küçücük bir yerde, mesela bir lise sınıfında, hatta basit bir kelime listesiyle başlıyor. Evet, her şey genellikle tam da böyle bir isyanla başlıyor. Bir öğrenci defterinin kenarına karalanmış bu samimi sitem gibi, "Allah aşkına bu dersi kim çıkardı?" Bu cümle belki de o büyük yolculuğun en gerçek, en komik ilk adımı. Çünkü o an farkında bile değilsinizdir belki ama o masum görünen kelimeler var ya, işte onlar gelecekteki pasaport damgalarının, yepyeni bir hayatın ilk tohumlarıdır aslında. Gelin konuya biraz daha yakından bakalım. Bakın, bunlar Türkiye'de 9. sınıf İngilizce müfredatından alınma kelimeler. Go abroad, future job, passport. Yani yurt dışına gitmek, gelecekteki iş, pasaport. Bunlar sadece kelime değil, farkında mısınız? Bunlar resmen bir hayalin alfabesi, ilk şifreleri. Peki, bu yolculuk tam olarak nerede ve nasıl başlıyor? Gelin şimdi o şaşırtıcı başlangıç noktasına, her şeyin filizlendiği o ana gidelim. İnanılır gibi değil ama gerçek. Türkiye'de 9. sınıf öğrencilerinin gördüğü ilk İngilizce ünitesinin adı Studying Abroad. Yani yurt dışında eğitim. Evet, yanlış duymadınız. Daha "Hello, how are you" faslını yeni geçmişken hop, kendinizi uluslararası kampüslerin hayalini kurarken buluyorsunuz. Ne kadar ilginç, değil mi? Bir de üzerine YouTube'daki bir dersten alınma bu coşkulu öğretmen cümlesi eklenince yurt dışına çıkıyoruz arkadaşlar. İşte bu tek cümle var ya, bütün sınıfın zihninde bir kıvılcım çakıyor. Hayaller birden alevleniyor. İyi ama neden? Neden yurt dışında okuma fikri bu kadar çekici geliyor?
İşte şimdi Türkiye'deki o sınıftan biraz uzaklaşıp daha büyük resme bakalım. Bu hayali bu kadar evrensel, bu kadar güçlü yapan ne?
Aslında cevap basit. Sunduğu o inanılmaz fırsatlarda saklı. Yani hem kişisel hem de profesyonel olarak size kattıklarında.
Mesela Uluslararası Eğitim Değişimi Konseyi diyor ki bu iş sadece gezip tozmak değil, bakın neler kazanıyorsunuz. Ufkunuz açılıyor, çok daha geniş düşünmeye başlıyorsunuz, dünyanın dört bir yanından belki de ömür boyu sürecek dostluklar ediniyorsunuz. İş hayatına bir sıfır önde başlıyorsunuz. E tabii dil becerileriniz tavan yapıyor. En önemlisi de ne biliyor musunuz? O güvenli, rahat, konfor alanı dediğimiz yerden dışarı bir adım atıyorsunuz. İşte gerçek gelişim de tam orada başlıyor. Şimdi sıkı durun. Ekranda tek bir rakam var. %97. Bu ne demek biliyorsunuz? Bu, yurt dışında eğitim almış öğrencilerin mezun olduktan sonraki bir yıl içinde iş bulma oranı. %97. Yani o büyük hayal neredeyse kesin bir şekilde harika bir kariyere dönüşüyor. Bu inanılmaz bir oran.
Ama her güzel rüyanın bir de uyanma anı vardır, değil mi? Hayaller harika, peki ya gerçekler? Şimdi madalyonun öbür yüzünü çevirip işin maliyet ve zorluk kısmına bakalım.
Şöyle bir terazi düşünün. Bir kefeye hayat boyu sürecek dostlukları, kariyer avantajını, kişisel gelişimi koyuyorsunuz. Harika ama diğer kefede ne var? Yüksek masraflar var, evden, aileden uzakta olmanın getirdiği özlem var, dil bariyerleri, kültür şoku. İşte bu dengeyi iyi kurmak gerekiyor.
Ve sanırım en sert yüzleşme de burada yaşanıyor. Ailelerin en çok endişelendiği konu para. Daha doğrusu hayal edilen masrafla gerçekte cepten çıkan para arasındaki o devasa uçurum.
Şimdi bakın, HÇBS'nin bir raporu var ve tablo gerçekten şok edici. Türk ailelerine soruyorlar, yurt dışı eğitim yurt içine göre ne kadar daha pahalı olur sizce? Cevap, ortalama %40 daha masraflı olur diye düşünüyorlar. Mantıklı bir tahmin gibi, değil mi? Ama gerçekte ne oluyor biliyor musunuz? Gerçekleşen ek maliyet %40 değil, tam %408. Yani beklenenle gerçek arasında 10 kat fark var. E peki nasıl oluyor bu? Döviz kuru fırlıyor, yaşam masrafları tahminleri aşıyor, hesaba katılmayan bir sürü küçük gider birikiyor ve sonuç bu.
Peki bu yüzdeler rakama dökülünce ne oluyor? Yine aynı rapora göre Türk ailelerin en çok tercih ettiği yer olan Amerika'da bir lisans diplomasının ortalama maliyeti bu. 165.231 dolar, evet 165 bin doların üzerinde, rakamı bir an sindirmek lazım. Bu hayalin ne kadar büyük bir finansal planlama gerektirdiğinin en net kanıtı.
E peki bu rakamları duyunca tamam o zaman bu hayalden vazgeçelim mi diyeceğiz? Tabii ki hayır. Çözümler var. Şimdi bu zorlukları aşıp o hayali nasıl gerçeğe dönüştürebiliriz? Gelin ona bakalım.
İlk ve en önemli çözüm tabii ki burslar. Mesela bakın, Türkiye Bursları programının başvuru süreci aslında 5 basit adımdan oluşuyor. Gözünüzde büyümesin, hesabını oluştur, belgelerini yükle, tercihlerini yap. Planlı ve organize olduğunuzda bu karmaşık görünen süreç aslında gayet yönetilebilir bir hale geliyor.
Ve tabii ki o meşhur vize süreci. Bu da bir başka büyük engel gibi görünebilir ama aslında bu bir kontrol listesi. Pasaportunuz tamam mı? Kabul mektubunuz var mı? Finansal durumunuzu gösteren belgeler hazır mı? Her detayı titizlikle hazırlarsanız bu bürokratik duvar aslında tırmanılabilir bir merdivene dönüşüyor.
Şimdi bütün bu planları, rakamları, hayalleri bir kenara bırakıp hikayenin başladığı yere, yani o sınıf sıralarına geri dönelim. Bu yolculuğun kalbindeki insanların, öğrencilerin sesini dinleyelim.
İşte ilk tepki bu olabiliyor. Çok zor ya, bu ne? O kelime listeleri, o ödevler, insanın bunalması o kadar normal ki. Sürecin ne kadar yorucu olabildiğinin en samimi ifadesi bu.
Sonra bir de bu var. Sizinki yine iyi, bizim hoca her kelimeyle ayrı cümle istiyor. Bu da o tatlı öğrenci rekabeti ve akademik baskının bir yansıması. Herkesin mücadelesi kendine göre zor ama hepsi aynı yolda.
Ama sonra bütün o sitemlerin ve yorgunlukların arasında böyle bir yorum görüyorsunuz. Bence gayet iyi bir site, işime yaradı. İşte bu. Bu, bütün zorluklara rağmen pes etmeyen, hedefine kilitlenmiş, çabalayan birinin sesi. Umudun ve azmin ta kendisi.
Sonuçta bütün bu inişler, çıkışlar, zorluklar ve sevinçler bir yana, değişmeyen tek bir gerçek var. Bilgiye yapılan yatırım her zaman en yüksek faizi öder. İşte böyle, bir defterin köşesindeki birkaç kelimeyle başlayıp, pasaporta basılan bir damgayla devam eden, karmaşık, zorlu ama bir o kadar da heyecan verici bir yolculuk bu. Peki, bütün bu gerçeklerle yüzleştikten sonra sormak lazım. O ilk hayal bu yolculuğa değer mi? Bu sorunun cevabı da artık sizde.